Adem Hocayla Fen dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iklim ve hava olayları. Belli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan, gözlemlenebilen yağmur, kar, dolu, rüzgar gibi olaylara hava olayları deniyor. Peki hava olaylarının için önemli olan ne? Hocam niye anlatıyorsunuz? Belli bir bölgede gerçekleşiyor. Bakın dikkat edin. Belli bir bölgede, belli bir alanda gerçekleşiyor. Mesela İstanbul olsun. Ve kısa zaman diliminde, kısa zaman dilimi bakın. Hafta sonu. İstanbul'da hafta sonu yoğun kar yağışı bekleniyor. Yoğun yağış bekleniyor. İşte bu hava olayı. üç ay beş ay değil bakın. Kısa bir zaman. Gün, hafta, tamam mı? Atmosferdeki hava olaylarının bu hava olaylarının açığa çıkmasında ne etkili? Sıcaklık değişimi etkili. Nem ve hava basıncı etkili. Buna dikkat edelim. Ve bu hava olaylarını inceleyen bilim dalı var. Her şeyin bir bilim dalı olduğu gibi bunun da bir bilim dalı var. Hava olaylarını inceleyen ve hava tahminleri yapan bilim dalına meteoroloji deniyor. Ve bu meteoroloji dediğimiz bilim dalıyla uğraşan insanlar var. Bilim insanlar. Bu bilim insanlarına meteorolog deniyor. Bu iki kavram karşınıza çıkacak mutlaka. Onun için iyi bilmeniz lazım. Alçak basınç dediğimiz bir şey var. Alçak basınç, bir de yüksek basınç var. Çok önemli, çok sıkıntı yaşadığınız bir konu. Onun için dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Alçak basıncı duydunuz mu? O zaman siz bileceksiniz ki o alan, o bölge sıcak. Bitti. Sıcak olduğunu bildiniz mi tamamdır. Alçak basınçtaki bir alan sıcak. Ve dikkat etmeniz gereken en önemli bir nokta var. Onu en başta söyleyeyim ki önemli olduğunu bilin. Bakın şu oklara. Şu okları görüyorsunuz değil mi? Nasıl? Çev- şu çevresi değil mi bakın. Şu kısım merkez. Çevreden merkeze doğru bir geçiş mi oluyor? He, işte alçak basınç çevreden merkeze doğrudur. Çok önemli. Alçak basınç dediğimiz basınç olayı çevreden başlar merkeze doğru gider. Tamam mı? Merkez bakın gidiyor. Çok önemli. Dikkat edelim. Ve sıcak olduğundan dolayı ne oldu? Şu bölgedeki hava tanecikleri ısındı. Isınan hava her zaman yükselir. Isınıyor mu hava? Yükselecek. Soğudu mu? Alçalacak. Isınan hava yükselir dedik. Yükseldi. E, bir süre sonra ne yaptı? Bulutlar oluşturdu. Bakın. Bulutlar oluşmuş.
He, e bulutlar oluştu, oluştu tamam. Ondan sonra hava soğuduğunda bulutlar, hava soğuduğunda bulutlar neye dönüşecek? Yağışa dönüşecek. Yağmur, kar, dolu artık. Ve niye alçak basınç diyoruz? Şu bölgedeki hava tanecikleri ne oldu? Şu bölgede hava taneciği vardı. Bunların hepsi yukarı çıktı değil mi? Azaldı. Şu bölgede hava taneciği azaldı. E, hava taneciği azaldığı için ne olacak? Şu bölgede bakın. Hava taneci burada azaldı. Diyelim ki yüz bin tane hava taneciği vardı. E, bir kısmı gitti. Şu, şu kısım gitsin hadi. elli bin tane şu şuraya gitti. elli bin tane hava taneciği kaldı. E o zaman oradaki basınç, şu bölgeye uygulanan basınç azaldı mı? Azaldı. İşte o bölgedeki basınç azaldığı için biz buna alçak basınç diyeceğiz. Ve hava hareketi, bakın hava, hava molekülleri, bu da devamlı hareket halinde olan hava molekülü. O hava molekülleri ne oldu? Yukarı doğru çıktı değil mi? Yükseldi. Ha, işte yükseldiği için ne diyeceğiz? Yükselici hava hareketi. Bakın yükselici bir hava hareketi oluyor. Dikkat edelim. Yüksek basınç. Yüksek basınçta hava nasıl? Soğuk. Yüksek basınç olan bir alanda hava her zaman soğuktur. Ve dikkat edin, bakın şu oklara bakın. Alçak basınçtan farklı değil mi? Şu kısma biz ne demiştik? Merkez. Şu kısma dışına çevre dedik. Ee, alçak basınçta çevreden merkeze doğruydu. Bunda merkezden çevreye doğru. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Ve soğuk o zaman tamam. E, soğuk alçak basınçta şurada değil mi? Hava molekülleri buraya toplanmıştı. Bulut olmuştu hatta. E ne olacak? Hava soğudu. Hava soğuyunca hava molekülleri ağırlaşacak. Ağırlaştığı için soğuyan hava alçalır. Alçalacak. Alçalsın bakın. Alçalmış. Biz daha önce şu bölgedeki hava moleküllerini azaltmış mıydık? Azaltmıştık değil mi? Ne olmuştu? yüz binken elli bine dönüşmüştü. Bakın şu bölge. elli bine düşmüştü. Şimdi, şimdi ne olacak? Şu kısımdaki hava moleküllerinin şu şöylelik bir kısmı, elli binlik kısmı tekrardan gelecek. Ha, bu ne olacak? Tekrardan yüz bine ya da daha farklı, daha fazlası gelecek. Onu bilmiyor. Sallıyorum şu an tamamen elli bin, yüz bin atıyorum. Geldi ve buradaki basınç ne oldu? Tekrardan çoğaldı, arttı, yükseldi. Biz bundan dolayı buna yüksek basınç diyeceğiz. O zaman ne oluyormuş? Yüksek basınçta hava soğuk. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi oluyor. Yüksek basınçta basınç merkezden çevreye doğru olacak. Peki merkezde mi daha fazla basınç var, çevrede mi? Tabii ki de merkezde var. Çünkü nasıl? Merkezden çevreye doğru. Yüksekten aza doğru gider. Tamam mı? Evet. Alçak basınç, yüksek basıncın farkı çok çıkıyor.
Yani karşılaştırması çok çıkıyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Hava sıcaklığının arttığı. Biz demiştik ki alçak basıncı gördüğünüz mü sıcak olduğunu bileceksin. Yapıştı arkadaşım. Bitti. Sıcaksa alçak basınç, soğuksa yüksek basınç. Tamamdır. Okey. Hava sıcaklığı az. Siz bunu zaten artık anladınız. Çevresine göre basınç düşük. Bakın. Çevreden merkeze doğru değil mi? He. Nereden geliyor? Çevreden mi geliyor? Dışarıdan geliyor. Dışarıda yüksek basınç olduğu için o fazla basıncı dışarısı atmaya çalışıyor. Diyor artık yeter diyor. Çok fazla basınç geldi diyor. Sen git diyor. Az olan kısma git diyor. Az olan kısma gidiyor. Tamam mı? Alçak basıncın olduğu kısma gidiyor. Çevresine göre basınç yüksektir. E, ne oluyordu? Merkezden çevreye gidiyordu değil mi? E, merkeze çünkü fazla basınç var. Ne yapacak? Çevresine gönderecek. Git diyor. Benim burada basınç fazla diyor zaten. Kalma diyor. Git. Kurtulayım senden, bir nefes alayım diyor. Tamam mı? Bu mantıkla gideceksiniz. Gökyüzü kapalı bulutlu. Yağmur yağacak. Tamam mı? Yağmur. Kar, dolu hangisi oluyorsa artık. Onlar zaten anlatacağım detaylı. Yağışlar oluyor. Ama şunda açık ve bulutsuz. Yağış olmuyor. Hava hareketi çevreden merkeze. Artık yani. Değil mi? Merkezden çevreye bunu gördük biliyorsunuz. Oluştuğu bölgede bitki örtüsü günü. Niye? E çünkü fazla yağmur, fazla yağış alıyor. Yağış olmayınca ne olacak? Bitki örtüsü azalacak, cılızlaşacak değil mi? Bakın cılız bitki örtüsü oluşacak. Yükselici hava hareketi oluyor, alçalıcı hava hareketi oluyor. Bunlara dikkat edelim. Önemli noktalar. Alçak basıncın sıcak, yüksek basıncın soğuk olduğunu, ısınan havanın yükseldiğini, soğuyan havanın alçaldığını, alçak basınç alanında yükselici, yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketini olduğunu çok iyi bilmeniz lazım. Adınız, soyadınız gibi bilmeniz lazım. Bakın çok çıkıyor çünkü alçak basınç, yüksek basınç çok çıkıyor. Ve rüzgar dediğimiz bir şey var. Rüzgar da işte alçak basınç ve yüksek basınçtan dolayı oluşuyor. Nasıl? Basınç farkı mı var bir bölgede? İşte o zaman rüzgar var. Bir bölgede rüzgarın olabilmesi için, rüzgardan bahsedebilmemiz için basınç farkı olması lazım. Basınç farkı yok mu? O zaman rüzgar yok arkadaşım, yok. Tamam mı? Rüzgar varsa o bölgede basınç farkı var. Bu kadar. Yatay bir şekilde oluşan bir hava hareketidir. Bakın yatay, tamam mı? Buna da dikkat edin. Hava sıcaklığının ve basıncın değiştiği her yerde rüzgar oluşuyor. Hocam siz basınç dediniz. Hava sıcaklığı ne alaka? Hava sıcaklığı ne alaka?
Daha ne anlatmıştık? Basınç oluşuyor demiştik değil mi? Alçak yüksek. İkisini de ilk bahsettiğim şey neydi? Sıcak olması, soğuk olması. Basıncı oluşturan etmen hava sıcaklığıdır. Sıcaklık değişmiyorsa basınç değişmeyecektir. Sıcaklık değiştiği için basınç değişiyor. Ve basınç değiştiği için bir basınç farkı oluşacak o zaman ve rüzgar oluşacak. Bakın şekle. Dönüyor değil mi türbinler? Yüksek basınçtan alçak basınç. Evet, rüzgar yüksek basınçtan, çok önemli. Rüzgar dediğimiz şey yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan hava hareketidir. Bakın şu şekilde. Her zaman böyle olur. Yüksekten alçağa. Çünkü o da yüksekte şu kısımda, yüksek basıncın olduğu şu kısımda basınç fazla. Git diyor. Yani oradaki git diyor, kurtulayım, bir nefes alayım diyor. Böyle düşünün. Çok fazla basınç ya. E ama oradaki az, onun ihtiyacı var hava moleküllerine. Git diyor, biraz da ona git diyor. O da gel diyor. Gel yapıyor. Benim sana ihtiyacım var diyor. Tamam mı? Böyle düşünün. E, yüksek basınç alanı şu alan. Yüksek basınç alanında ne oluyordu? Hava soğuk oluyordu ve hava alçalıyordu. Bakın alçalıcı bir hava hareketi yapmış grafiğe baktığımızda. Şemaya baktığımızda alçalıcı bir hava hareketi var. Ve ne oluyor? Şu tarafa gidiyor. E, alçak basınca bakalım. Nasıl bir hava hareketi var? Yükselen bir hava hareketi var. Niye? Hava ısınmış, sıcak bir hava. Ve ne oluyor? Şu rüzgar türbinleri bu sayede dönüyor. Yüksek basınç, alçak basınç arasında bir fark oluşuyor. Basınç farkı, bu farktan dolayı rüzgar oluşuyor. Rüzgar sayesinde ne olacak? E, türbinler dönecek, elektrik üretilecek. Nem dediğimiz bir şey var. Nem ne? Nem dediğimiz şey havada bulunan su buharının miktarıdır. Hava, hava sıcak olduğundan su gaz haline geçiyor. Buhar haline, buharlaşıyor, gaz haline geçiyor. İşte bu buhar nemdir. Tamam mı? Tamamen gaz haline geçmiyor ama bakın. Buhar dediğimiz gaz değil. Sıvı ve gazda. Sıvı ve gazdan oluşuyor. Bakın çok büyük bir yanılgı var. Buhar dediğimiz şey sıvı ve gazdan oluşuyor. Sıvı artı gaz diyebiliriz. Tamamen suyun tamamen gaz haline geçmediği hal. Tamam mı? Çok önemli bakın. Su tamamen gaz haline geçmiyor. Su buharı budur. Su buharı sıvı ve gazın ortak olması demek. İşte nem bu. Havanın sıcaklığı arttıkça hala ne olacak? Havadaki nem miktarı artar. Niye? Çünkü hava sıcaklığı arttıkça daha fazla buharlaşma olacak. Daha fazla buharlaşma olması demek daha fazla nem demek. Bu dersimiz bu kadar. Yağış şekilleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.